Günlerden bir gün ormanın içinden bir peri çıkageldi. Bedeninin üst tarafı insan, alt tarafı tavus kuşu biçimindeydi. Tüyleri bir renk cümbüşüydü. Çok geçmeden herkes onu Periler Sultanı diye anmaya başladı. Haber hızla yayıldı. Gerçekte ormanın bütün sakinleri, özellikle de tavus kuşları, sihirli güçlere sahip, eşi benzeri olmayan bu tavus kuşunun varlığından zaten haberdardılar. Bu kuş kuyruğunu açmaya görsün. Güneşi bile yarı yarıya kapatabiliyor, yaz ortasında baharı yaşatabiliyordu. Hafiften şöyle bir ötecek olsa bütün aslanlar, kaplanlar, leoparlar uysal birer kediye dönüşüyorlardı. Bu tavus kuşunun sihirli gücünün nelere erdiğini kestirmek olanaksızdı. Periler Sultanı'nın gelişi ormanın her yerinde coşkuyla karşılandı. Bütün tavus kuşları böyle bir lidere sahip oldukları için kendileriyle övünüyorlardı. Her biri liderlerini görmek, ondan bir şeyler kapmak, bir iki sihir öğrenmek için can atıyordu. Bu amaçla bir gün irili ufaklı sürüler halinde bir araya geldiler ve hep birlikte Periler Sultanı'nın yanına gittiler. Bir yeşim ormanını andıran tüyleri güneşin altında pırıl pırıl parlıyordu. Oradan biri geçecek olsa bir madendeki bütün değerli taşların bir anda ortalığa saçılmış olduğu duygusuna kapılabilirdi. Periler Sultanı bir tepenin başında durmuş, dalgın gözlerle aşağıdaki çağlayanın köpük köpük akan sularına bakıyordu. Çağlayan hemen yukarıdaki yarın boynuna asılmış bir ayna gibiydi. Bütün tavus kuşları bu aynanın önüne dizilmiş, kendi güzelliklerini seyrediyor, arada coşkulu ve hayranlıkla bağırışıyorlardı. Onları bu halde gören ve ziyaretlerinin nedenini tahmin etmekte zorlanmayan Periler Sultanı gülümseyerek sordu. "Çocuklarım, nasılsınız? Sizin için ne yapabilirim?" Herkes ilk konuşan olmak için birbirini ezdi. "Peri Hazretleri, sizden bizi yanınıza çırak olarak almanızı istiyoruz. Eğer sizden bir parça keramet kaparsak ömrümüzün sonuna dek mutlu olacağız." Periler Sultanı gözlerini bir süre topluluğun üzerinde gezdirdi. Kaşlarını çattı, sonra "Ben de zaten bir çırak tutmak için buralara geldim," dedi. "Ama maalesef sadece bir çırak alabilirim yanıma ve hepiniz birbirinize öyle çok benziyorsunuz ki aranızdan birini seçmek benim için imkansız olacak." Bu sözlerden sonra ortalığı derin bir sessizlik çöktü. Herkes yanındakini şöyle bir süzdükten sonra öne atıldı.
Lütfen beni kabul edin. Tavus kuşu perisi kafasını olmaz anlamında sağa sola salladı ve içini çekti. Onlar adına üzülmüştü. Ağır ağır, "Şimdi bir karar verelim," dedi. "Gece yarısından sonra saat 3'te tekrar buraya gelin. Fakat bu şekilde değil. Birbirinizden ne bakımdan farklı olduğunuzu gösterin ki ben de çıraklığa kimin uygun olduğunu anlayıp ona göre seçimimi yapabileyim." Herkes büyülenmişçesine bir süre olduğu yerde kala kaldı. Tavus kuşu perisi ne demek istemişti? Süngüleri düşmüş halde oradan ayrıldılar. Fakat her birinin içinde bir umut vardı. Kafalarında bir plan yapmaya başladılar. Aralarında altın kalpli küçük bir tavus kuşu vardı. O güzelim periler sultanına gözlerini dikmiş kendi kendine düşünüyordu. Ben hiçbir güzelliği olmayan sıradan bir tavus kuşuyum. Periler sultanı çırak olarak beni seçer mi hiç? Diğerleri çığırışıp dururken o hiç sesini çıkarmadan öylece durmuş, Periler Sultanı'nın söylediklerini işitince de çırak seçiminin ne zorlu geçeceğini anlamıştı. İyi ki öne çıkıp "Beni yanınıza çırak alın" dememişti. Boş yere ümide kapılmanın bir anlamı yoktu. Buruk bir rahatlıkla diğerlerinden ayrılarak evinin yolunu tuttu. Küçük tavus kuşu yolda Periler Sultanı'nı düşünmeye devam etti. Nasıl da güzel tüyleri vardı. Kafası onun hakkında duyduğu muhteşem hikayelerle dopdolu ormandan çıktı. Öğlen olmuştu. Yakıcı bir güneş vardı. Küçük tavus kuşu yolda ayaklarını sürüyerek yürüyen ihtiyar bir adam gördü. İhtiyar adam küçük tavus kuşunu görünce durdu ve ona "Küçük tavus kuşu," dedi. "Senden bir şey isteyebilir miyim? O güzel tüylerinden bana birkaç tane verir misin? Onlardan kendime bir yelpaze yapayım. Dediklerine göre böyle bir yelpazeyi şöyle kendine doğru bir kez sallarsan bedenin, iki kez sallarsan yüreğin serinlermiş." İhtiyarın nefes nefese kaldığını ve tere battığını gören küçük tavus kuşu ona acıdı ve "Büyük baba, nazik sözlerin için teşekkür ederim," dedi. Sonra kuyruğundan bir tutam tüy kopardı ve adama uzattı. İhtiyar adam hemen bu tüylerden kendine bir yelpaze yaptı. Kendini bu yelpazeyle serinletirken küçük tavus kuşuna tekrar tekrar teşekkür etti. Küçük tavus kuşu, "Hiç önemli değil," diye cevap verdi. "Teşekküre değmez. Hadi uğurlar olsun." Yoluna devam eden küçük tavus kuşu bir süre sonra yol kenarında bir kuyu başında çamaşır yıkamakta olan genç bir kız gördü. Solgun, incecik yüzlü bir kızdı bu. Saçları darmadağınıktı. Bir derdi var gibiydi.
Ama bunlar bir yana çok güzel bir kız olduğu söylenebilirdi. Küçük tavus kuşu kızın yanına gitti ve yumuşak bir sesle sordu. Küçük kız, neyin var? Niçin üzgünsün? Seni böylesine kederlendiren şey nedir? Küçük kız, üvey annem, dünyayı bana zindan ediyor, diye cevap verdi. Çamaşırları, bulaşıkları hep bana yıkatıyor. Her işini bana gördürüyor. Durdurak demeden çalıştırıyor beni. Üstüme yeni bir elbise aldığı da yok. Köyün sırıtmacısı beni dansa götürmek istiyor. Bu halimle nasıl giderim söyler misin bana? Küçük tavus kuşu gülümseyerek kafasını öne doğru salladı. Küçük kız, şöyle yeni bir şeyler takınmaya ne dersin? Küçük kız şaşkınlık içinde, ama nasıl diye sordu. Nasıl olacak bu? Küçük tavus kuşu tek söz etmeden kuyruğundan epey bir tüy kopardı. İşte al, bunları güzelce takıştır bakayım. Bir iki tanesini de saçına iliştir. Sevinçten havalara uçan küçük kız tüylerden ikisini saçına taktı. Geri kalanıyla da üzerindeki elbisesini süsledi. Ne kadar göz alıcı, ne kadar zarif olmuştu birdenbire. Yanakları al al utangaç gülümsedi. Küçük tavus kuşuna tüm kalbiyle teşekkür etti. Neşeyle mırıldanarak çamaşırlarını topladı ve eve doğru yollandı. Küçük tavus kuşu kızın ardından baktı. Onun hep böyle mutlu olmasını diledi. Küçük kızı böylesine mutlandıracak bir şey yapmış olmanın ferahlığı ayaklarını sanki yerden kesmişti. Yoluna devam etti. Bir süre gittikten sonra kapısının eşiğinde iç çekerek ağlayan yaşlı bir kadın gördü. Küçücük bir evdi burası. İçerideki her eşya, mutfak masası bile bir parmak toz içindeydi. Küçük tavus kuşu kadına sordu. Nine, böylesine seni üzen şey nedir? Yaşlı kadın gözyaşları içinde cevap verdi. Lanet olası fırtına. Bütün tozu toprağa toplayıp eve doldurdu. Kocamış bir kadına hiç acımadan. Gözlerimin içi de kum dolu. Öylesine ağrıyor ki. Nine, ağlama artık. Bak ağlarsan gözlerin daha çok ağrır. Kendi acısına ortak birinin ağzından çıkan bu sözler karşısında iyice duygulanan yaşlı kadın bu kez katıla katıla ağlamaya başladı.
Küçük tavus kuşu kadının haline çok üzülmüştü. Onu teselli etmek için ne yapabilirim diye düşündü. Kafasını çevirip kuyruğuna baktı ve tekrar yaşlı kadına dönüp "Nine, biliyorum sana pek yardımım dokunmaz ama tüylerimden birazını alıp bir süpürge yapabilir ve onunla evini bir güzel temizleyebilirsin. Böylece evin gene eskisi gibi tertemiz olur. Tüylerden biriyle de gözlerine dolan kumları temizlersin." Yaşlı kadın küçük tavus kuşunun uzattığı tüyleri aldı. Bu iyiliğinden ötürü ona teşekkür etti. Hemen tüylerden biriyle gözündeki kumları temizledi. Geri kalan tüylerden de bir süpürge yaptı ve evi tepeden tırnağa tozdan arındırdı. Böylece her yer gene eskisi gibi tertemiz oldu. Üzüntüsünden eser kalmamıştı artık. Yatmaya gitti ve çok geçmeden derin bir uykuya daldı. Küçük tavus kuşu bir süre sonra yol kenarında bir baraka gördü. Yaşlı bir zanaatkar ve torunu oturmaktaydı burada. Küçük çocuk yaşlı adamın yeninden çekiştirip duruyor. "Dede, hadi kaçalım buradan," diye ağlıyordu. İhtiyar adam da ağlıyordu. "Kaçalım, öyle mi? Peki nereye? İmparatorun askerleri her yerde bizi bulur." O anda küçük tavus kuşunu gören dede ile torunu ağlamayı kestiler. Yüzü bir anda ümit ışığıyla aydınlanan ihtiyar adam bu beklenmedik ziyaretçiye yaklaşarak "Hoş geldiniz efendim," dedi. "Ben bir zanaatkarım. İmparatorun ordusu için muhteşem sancaklar yaparım. Savaş arabalarını da göz kamaştırıcı süslerle bezerim. Fakat imparator bana kendi savaş arabasını tavus kuşu tüyleriyle bezememi emretti. Verdiği sürede yarın doluyor. Bir karıncayı bile incitmekten çekinen ben bunu nasıl yapar? Tüyleri için bir tavus kuşunu nasıl öldürebilirim? Bir savaş arabasını süslemek için bir tavus kuşunun canına kıymak. Hiç olacak şey mi bu? Bunu yapmadığım için yarın idam edileceğim. Genç efendim, bütün tavus kuşlarına tez elden haber verin. Kaçıp bir yerlere saklansınlar. Zira ben öldükten sonra imparator muhtemelen bütün tavus kuşlarının yakalanıp öldürülmesi için emir verecek. Arabasını tepeden tırnağa sizin tüylerinizle süslemek için." İhtiyar adamın söylediklerinden çok etkilenen küçük tavus kuşu gene kuyruğuna baktı. Sadece birkaç tüy kalmıştı. Yine de adama dönüp "Şu kalan tüylerimin imparatorun arabasını süslemesine gönlüm hiç razı değil ama canını kurtar diye onları sana veriyorum."
dedi. Küçük tavus kuşu kalan birkaç tüyünü koparıp ihtiyar adama uzattı. Adam ve torunu küçük tavus kuşuna sarıldılar. Artık üzülmelerine gerek yoktu. Küçük tavus kuşu ayrılırken, "Acele edip arabanın süsünü bitirseniz iyi olur," dedi. "Fazla zamanınız kalmadı. Hadi hoşça kalın." Hava kararmaya başlamıştı. Küçük tavus kuşu ormana doğru yol aldı. Bu arada üstü sazlıkla örtülü, köhne bir kulübeden gelen bir inleme sesi duyuldu. Durdu, kağıt pencerede gagasıyla küçük bir delik açtı. Gözünü deliğe dayayıp içeri baktığında ölgün mum ışığı altında yatağında yatan hasta bir çocuk ve onun yanı başında bekleyen annesini gördü. Çocuk, "Anne," diye mırıldanıyordu. "Hekim eğer iyileşmek istiyorsan şölen zamanına kadar yataktan çıkmam gerektiğini söyledi. Şölen gecesi havai fişekler de atılacak değil mi?" Anne başıyla onayladı. "Elbette atılacak. Biz de dışarı çıkıp onları seyredeceğiz. Eminim gökyüzünde patlayan havai fişekler senin çabucak iyileşmeni sağlayacak." Gözleri ilgiyle açılmış çocuk, "Anne, gökyüzünde tavus kuşlarının tüyleri gibi rengarenk süzülen havai fişekleri seyretmek kim bilir ne hoştur. Bir tavus kuşu da bunların peşi sıra gelecek mi? Tamam, bunları düşünme artık. Dinlenmen gerekiyor. Birazcık sabırlı ol." Fakat çocuk susmaya hiç de niyetli değildi. "Anne, şenlik biraz daha önceye alınamaz mı? Böylelikle ben daha çabuk iyileşirim." Laf mı bu şimdi? Şenliği daha önceye alsalar havai fişekleri de erkenden ateşlerler. Ama ne yazık ki bunu yapmazlar. Anne şaka yollu devam etti. Aslında hiç de fena fikir değil. Havai fişekler önceden atılırsa şenlik de daha erken başlayabilir. Böylece sen de kendini daha çabuk toparlarsın. Oğlan annesine heyecanla baktı. "Haklısın anne. Havai fişekleri bu gece görsek ve şenlik de bunun ardından hemen başlasa hastalık falan kalmaz bende. Anne, ben havai fişekleri görmek istiyorum." Annenin bu sözler karşısında gözleri yaşlarla doldu. Çocuğun bu masum dileği konuşmaya tanık olan küçük tavus kuşunu da duygulandırmıştı. "Kuyruğumu açıp çocuğa gösterirsem onu iyileştirebilir, tekrar sağlığına kavuşturabilirim," diye geçirdi aklından. Fakat kuyruğunun artık eskisi gibi olmadığını, tüm güzelliğinin uçup gittiğini anımsadı birden. Bütün tüylerini kopartıp dağıtmıştı.
Ağır ağır ormana doğru yürüdü. Hasta çocuk bir türlü gözünün önünden gitmiyordu. Ormana vardığında vakit gece yarısını bulmuştu. Bu özel gecede ormandaki bütün tavus kuşları ayaktaydı. Herkes çok heyecanlıydı. Büyük bir sabırsızlıkla saatin 3 olmasını bekliyorlardı. O saatte tekrar Periler Sultanı'nın huzuruna çıkacaklardı. Herkes harıl harıl o an için hazırlık yapmakla meşguldü. Kimisi yıldızlar gibi ışıl ışıl parlamak için o altın ve yeşim renkli kuyruklarına yüzlerce ateş böceği kondurmuştu. Kimisi sorgucuna güller takmıştı. Kimisi geyiklerden miski amber almış, baştan aşağı bu güzel kokuyu sürünmüştü. Kısacası her bir tavus kuşu kendisini diğerinden farklı kılma uğraşındaydı. Ve gene her biri Periler Sultanı'nın çırak olarak kendisini seçeceğinden adı kadar emindi. Bu takmış takıştırmış, sürmüş sürüştürmüş topluluk bizim küçük tavus kuşunu görünce şaşa kaldı. Ardından herkes onunla alay etmeye başladı. Kuyruğunda tek bir tüy bile bırakmamışsın. Göze çarpmak için bundan iyisi düşünülemez doğrusu. Acaba Periler Sultanı seni bu halde görünce ne diyecek? Küçük tavus kuşu, "Aslında evet," diye cevap verdi. "Ben de Periler Sultanı'nı görmeye gidiyorum. Ama çırak olarak seçilmek için değil, bir çocuğun hayatını kurtarmak için." Sonunda beklenen vakit gelip çattı. Bütün tavus kuşları Periler Sultanı'nın huzuruna çıkmak için tepeye doğru yollandılar. Küçük tavus kuşu da onların arkasından yürüdü. Gökyüzünde ay yuvarlaktı. Yıldızlar göz kırpıp duruyordu. Tepenin başında Periler Sultanı her zamanki yerinde oturmuş, aşağıdaki renkli kalabalığa gülümseyerek bakıyordu. Herkes merak içindeydi. Acaba Periler Sultanı çırak olarak kimi seçecekti? Bir tek küçük tavus kuşunun böyle bir beklentisi yoktu. Periler Sultanı gözleriyle kalabalığı şöyle bir taradı. "Çocuklarım," diye seslendi onlara. "Görüyorum ki kiminiz inci, kiminiz altın, kiminiz gümüşle bezenmiş, göz alıcı giysiler giymişsiniz. Kimsenin kimseden aşağı kalır bir yanı kalmamış. Doğrusu biraz aklım karıştı. Hanginizin çırağım olacağına karar vermem epey zor olacak." Herkes çıt çıkarmadan dinliyordu. Periler Sultanı bir süre daha bakındıktan sonra gözü bizim küçük tavus kuşuna takıldı.
"Aranızda hepinizden çok farklı olan birini görüyorum," dedi. "Kuyruğunda tüy adına hiçbir şey yok." Sonra küçücük tavus kuşuna seslenerek yanına gelmesini söyledi. Bizimki çekingen ve ürkek adımlarla Periler Sultanı'na yaklaştı. Periler Sultanı onun başını okşayarak, "Yavrum, söylesene bana, bu hale nasıl geldin?" Küçük tavus kuşu gözlerini yerden kaldırmadan başından geçen bütün olayları bir bir anlattı. Konuşmasını bitirdiğinde başını kaldırıp baktı. Periler Sultanı derin bir düşünceye dalmıştı. Sonra birden, "Küçük yavrum, aradığım çırak sensin. Seni yanıma çırak olarak alıyorum." Küçük tavus kuşu kulaklarına inanamadı. Topluluk içinde bir uğultudur koptu. Kimisi kıskançlıktan çatlayacak gibi oldu. Kimisi öfkeyle burnundan soludu. Kimisi de boş yere onca uğraş verdiği için pişmanlık duydu. Fakat büyük çoğunluk küçük tavus kuşunun yaptıklarından dolayı ona hayran kaldı. Küçük tavus kuşu, "Periler Sultanı," dedi. "Sizden bir dileğim var. Bana bir parça sihir öğretir misiniz? Hasta bir çocuğu iyileştirmek istiyorum da." Periler Sultanı bizimkini sevecenlikle baktı. "Yavrum, hep başkalarını düşünüyorsun. Artık benim çırağım olduğuna göre elbette ki sihirli gücümün bir kısmını sana aktaracağım. Bu sayede mesela kuyruğunu gökyüzünde bir samanyolu gibi açabileceksin." Küçük tavus kuşunun rüyası gerçek olmuştu. Periler Sultanı sözünü bitirir bitirmez atıldı. "Efendim, bu sihri bana hemen şimdi öğretebilir misiniz?" Periler Sultanı başını hafifçe salladı. "Yavrum, hep başkalarına ne yardımım dokunur diye düşünüyorsun. Ama benden kendin için istediğin hiçbir şey yok mu? Kendine bir baksana. Kuyruğunda tek bir tüy bile yok. Onu bu haliyle bir çiçek dürbününe dönüştürmen mümkün mü sence?" Küçük tavus kuşu mahcup gözlerle kendine baktı. Ama gözlerinde gizli bir dileğin ışıltısı da yok değildi. Periler Sultanı onun karşılık vermesini beklemeden gülümseyerek elini kalabalığın üzerinde şöyle bir salladı. Her tavus kuşundan bir tüy döküldü. Havaya uçuşan bütün tüyler daha sonra bir araya geldi ve kocaman bir yelpaze olup küçük tavus kuşunun kuyruğuna takıldı. Küçük tavus kuşunun bir anda göz alıcı renklerde yeşilli beyazlı çapraz desenleriyle kat kat yeni bir kuyruğu olmuştu.
Dünyadaki hiçbir tavus kuşunun bu denli parlak renklerde bir kuyruğu yoktu. Herkesin bu sihir karşısında ağzı açık kaldı. Herkes kuyruğundan bir tüyün koptuğunu biliyordu. Fakat Periler Sultanı'nın bu mucizesinden öylesine etkilenmişlerdi ki kimse bundan şikayetçi olmadı. Olan biteni hayret dolu gözlerle baştan sona seyrettiler. Yeni kuyruğuna hayranlıkla bakan küçük tavus kuşu sevincinden hoplayıp zıplamaya başladı. Periler Sultanı, "İyi kalpli yavrum," dedi. "Şimdi de sana nasıl alev alev renkler yaratacağını öğreteyim." Ağzını küçük tavus kuşunun kulağına dayadı ve birkaç sihirli sözcük fısıldadı. Bunlar öylesine tuhaf sözcüklerdi ki kimse ne anlama geldiğini bilmiyordu. Küçük tavus kuşunun yapması gereken tek şey bu sihirli sözcükleri 3 kez tekrarlamaktan ibaretti. Birdenbire bizimkinin kuyruğu bir çiçek dürbününe dönüştü. Koca bir dağı ışıl ışıl aydınlatacak alevlerle. Küçük tavus kuşu artık yerinde duramaz olmuştu. Herkese çabucak veda ettikten sonra göğe havalandı. Alacalı bulacalı giysisiyle gökyüzünde uçarken birbiri ardınca köylerin üzerinden geçti. Bunu gören köylüler şenliğin başlamış olduğunu, bir süre sonra havai fişeklerin gökyüzünü aydınlatacağını hemen kestirdiler. Bir anda davullar, ziller çalınmaya, kadın erkek çoluk çocuk herkes hep birlikte dans etmeye, hep bir ağızdan şarkı söylemeye başladılar. Bir süre sonra küçük tavus kuşu üstü sazlıklarla örtülü küçük kulübeye vardı. Hasta çocuk pencereden baktığında gökyüzünde patlayan havai fişekleri, onların ortasında dans edip aşağıya kendisine doğru bakmakta olan bir tavus kuşunu gördü. Hemen yatağından fırladı, kapıya koştu. "Anne, anne!" diye sevinçle bağırdı. "Şenlik buraya gelmiş, tam yanı başımızda. Şuraya bak. Tavus kuşunu görüyor musun? Kuyruğuyla gökyüzünde ne de güzel resimler çiziyor." Tüm bu gördükleri karşısında canlanan oğlan sağlığına yeniden kavuşmuş, hastalığından eser kalmamıştı. Küçük tavus kuşu gökyüzünde döne döne uçmaya devam etti. Bir köyden diğerine durmaksızın yol aldı. Her nereye gittiyse orada şenlik başladı. Ortalık neşe ve sevince boğuldu. Ormana geri döndüğünde şafak sökmek üzereydi. Periler Sultanı ormanda onu bekliyordu. Birlikte havalanıp ormanı terk ettiler ve dört denizi dolaşmak üzere yola koyuldular. Küçük tavus kuşu Periler Sultanı'ndan her gün yeni bir sihir öğreniyordu. Fakat en sevdiği ve bulduğu ilk fırsatta hemen yaptığı sihir her köyde bir şenlik başlatmaktı.
Böylesi anlarda çocukları sevindirmek için her zaman kuyruğunu bir çiçek dürbününe dönüştürürdü. Çocuklar bu arada coşkuyla dans eder, ellerini çırpar, neşe içinde bağırışırlardı. "Hey bakın, o güzelim kuyruğuyla küçük tavus kuşu geçiyor." Masalımız sona erdi. Bir başka masalda tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.